BURHANETTİNDURAN, Erdoğan'ın oyunu hangisi? Cumhurbaşkanı Erdoğan, İzmir, Van ve AK Parti grup konuşmalarında seçimler, adaylık ve muhalefet üzerine çok etkili ve net bir kampanyaya başladı. iki bin yirmi üç seçimleri için geri sayım başladı diyerek bu kampanyasının sahada yeni söylemlerle devam edeceğinin işaretini verdi. Erdoğan kendi adaylığını açıkladığı gibi C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu aday mısın değil misin ve altılı masayı da nerede adayını sorularıyla hedefine oturttu. Erdoğan'ın uzun süredir muhalefetin adayını konuşmadığını biliyoruz. Halbuki geçtiğimiz iki yılı muhalefet erken seçim ve aday adaylarını konuşarak ve konuşturarak geçirdi. Bunun muhalefete gündem belirlemede katkısının olduğu bile söylenebilir. Şimdi Erdoğan'ın doğrudan Kılıçdaroğlu'nu ve altılı masayı hedef alması yeni bir durum. C H P'lilere sorarsanız Cumhur İttifakı oyuna gelerek C H P'nin istediği zamanda adayını açıkladı, kendileri istedikleri zaman açıklayacaklar. Halbuki Erdoğan hem muhalefetin öne çıkan ismi Kılıçdaroğlu'nu hem de altılı masanın yıpratılmamak için bekletilen olası adayını sorgulamaya başladı bile. Bu nasıl aday ki ismi gündeme gelir gelmez millet tanıdıkça yıpranıyor. Bu nasıl aday ki zaman geçtikçe itibar ve zemin kaybediyor. Muhalefet adayını açıkla çağrısına olumlu cevap vermeyi Erdoğan'ın oyununa gelmek olarak görüyor. Halbuki Erdoğan'ın aday sorgulaması açıklasalar da açıklamasalar da altılı masayı zora sokacak. Aday Kılıçdaroğlu olursa zaten yıpranmış olacak. C H P'nin belediye başkanları muhalefet çevrelerindeki rekabet sebebiyle eleştirinin odağında. İmamoğlu hırsıyla kendisini C H P çevrelerinde tüketti. Yavaş'ın yoğun seçim kampanyasında ülkesinin meselelerini çözecek bir isim olarak kendisini konumlandırabilmesi çok zor. Halen konuşulan isimlerden farklı biri olursa kendisini seçmene tanıtma vakti sınırlı olacak. Ayrıca Kılıçdaroğlu haricindeki isimler altılı masanın vesayetiyle gelen etkisiz yönetemeyecek ve kukla aday olarak etiketlenecek. Uzun bir seçim kampanyası dönemi başladı. iki bin yirmi üç seçimleri adayını belirlemeyi son döneme bırakabileceğin yerel yönetimler seçimine benzemiyor. Muhalefet asıl adayını açıklamayarak Erdoğan'ın oyununa geliyor olmasın? Erdoğan'ın mevcut oyunu bozma ve yeni oyun kurma kapasitesini muhalefetin hala yeteri ölçüde anlamamış olması ilginç. C H P ve altılı masaya sorular. iki bin yirmi üç seçimleri soruların, karşı soruların ve cevapların seçimi olacak. Türkiye'nin milli çıkarları, milli kimlik ve ülkeyi yeni yüzyıla kimin taşıyabileceği konuları etrafında kıyasıya bir söylem kavgasına tanık olacağız. Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na dış politika, güvenlik, savunma ve bunların iç siyaset yansımaları hakkındaki on sorusu buna bir örnekti. C H P'ye ve ülkemizin kritik meselelerinde ortak bir politika oluşturamayan altılı masaya yöneltilebilecek bazı temel sorular şunlar. bir. Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarımızın savunulmasında Libya'nın stratejik bir önemi var.
Altılı masadaki diğer partiler her fırsatta Libya'da ne işimiz var vurgusu yapan C H P gibi mi düşünüyor? iki. Adaların silahlandırılması konusunda uluslararası hukuk çiğneniyor. C H P'deki bazı isimlerse Yunanistan'a destek veren açıklamalar yapıyor. C H P ve Altılı Masa'nın bu konudaki politikası nedir? üç. Türkiye'nin desteğiyle Karabağ tekrar Azerbaycan'ın oldu. Halbuki Ünal Çeviköz o dönemde Türkiye Azerbaycan'a cihatçı gönderiyor diyerek Ermenistan'ın yalanlarına hizmet etti. Bu konuda Altılı Masa ne düşünüyor? dört. Türkiye'ye her fırsatta askeri ambargo uygulayan ve terör örgütlerinin adeta sığınağı haline gelen İsveç ve Finlandiya'ya NATO üyeliği konusunda veto hakkımızı kullanıyoruz. Ancak C H P'den İsveç'i tezlerine hizmet eden açıklamalar yapılıyor. C H P ve Altılı Masa'nın bu konuda bir görüşü var mı? beş. Türkiye başta SİHA'lar olmak üzere savunma sanayisinin birçok alanında büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. C H P ve Altılı Masa ülkemizin savunma sanayisi alanındaki başarılarıyla ilgili ne düşünüyor? altı. A B D Suriye'nin kuzeyinde P K K'nın kolu Y P G ile birlikte hareket etmekten vazgeçmiş değil. C H P ise sınır ötesi operasyonları kapsayan tezkereye hayır oyu vererek duruşunu ortaya koydu. Altılı Masa buna ne diyor? Daha önemlisi Suriye'de ne işimiz var diyen C H P, iktidara gelirse Y P G ile birlikte mi hareket edecek? yedi. K H K'lıları görevlerine iade edeceğini belirten Kılıçdaroğlu, yurt dışında Türkiye düşmanlığı faaliyeti yürüten FETÖ tehlikesinin farkında değil mi? Burhanettin Duran.
Mehmet Acet. Erken seçim barometresi neyi gösteriyor? C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Kasım'da seçim var dedi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, hayır, Kasım'da seçim yok diye cevap verdi. Erdoğan ya adaylığını açıkla ya adayını diye meydan okudu. Kılıçdaroğlu, televizyon kanalların var, orada sana Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını açıklayacağım diyerek topu taca gönderdi. Nereye gitse karşısında Ankara gazetecisi bulan soruyor. Erken seçim var mı diye. Bu sorunun net bir cevabı olmaz, olamaz. Ama iyi bir takip, biraz tecrübe, biraz da analiz yeteneğinize bağlı olarak kestirmelerde bulunabilirsiniz. Hatırlayalım. Bir önceki Cumhurbaşkanlığı ve Meclis seçimi üç Kasım iki bin on dokuzda yapılacakken yirmi dört Haziran iki bin on sekize alınmıştı. Öncesinde erken seçimin ayak sesleri duyuluyor muydu? Evet, duyuluyordu. İki temel gerekçesi vardı bu kararın. bir. Dönemin ekonomi yönetiminde yer alan isimlerin üç Kasım iki bin on dokuza endeksli bir takvimin ekonomiyi negatif yönde etkileyeceği. iki bin on sekizin iki bin on dokuza göre hem ekonomik veriler hem de öngörülebilirlik anlamında daha elverişli olacağı görüşünde mutabık kalması. iki. Tayyip Erdoğan ve AK Parti iktidarını darbe dahil türlü türlü yöntemlerle değiştiremeyen ulusal ve uluslararası dinamiklerin başka çare kalmadığı düşüncesiyle bütün motivasyonlarını üç Kasım iki bin on dokuz seçimleri üzerinde teksif etmiş olmaları.
yirmi dört Nisan'da seçim kararını açıklayan Erdoğan'ın o konuşmasında üç Kasım'ı aradan çıkarmak şeklinde bir ifade kullanması, kararın bir gerekçesini de böyle bir tespite dayandırmasıyla ilişkiliydi. Sonradan geriye doğru bakıldığında Cumhur İttifakı'nın erken seçim kararında isabet ettiği anlaşıldı. iki bin on sekizdeki şartlar bugün için de geçerli mi? Peki aynı şartların günümüz için de geçerli olduğunu söylemek, düşünmek mümkün mü? Kestirmede bulunmak için analiz etmek gerekir. Günümüzün şartlarıyla iki bin on sekiz şartları arasında evet bazı benzerlikler var. Bir defa uluslararası bir takım güç odaklarının Erdoğan'ın Türkiye'nin milli egemenliğini önceleyen Ankara merkezli bağımsız dış politika anlayışına son verip Türkiye'yi yeniden dizginleri ele alınmış bir ülke haline getirmek için bir iktidar değişikliğini iki bin on dokuzdan daha fazla arzu ettiğini kanıtlarıyla ortada. A B D Başkanı Joe Biden'ın iki bin on dokuz sonunda başkanlık adaylığı için yola koyulduğu sıralarda yaptığı açıklama arşivlerde duruyor. Ne demişti hatırlatalım. Bence yapmamız gereken ona, Tayyip Erdoğan'a karşı farklı bir yaklaşım izlemek, muhalefetin liderlerini desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz. Ama hala geçmişte yaptığım gibi onlarla doğrudan iletişimde olup hala var olan unsurlarını destekleyip onları Erdoğan'ı mağlup etmeleri için cesaretlendirebiliriz. Darbeyle değil, darbeyle değil, seçimle. Başkan olduktan sonra açıktan böyle şeyler söylememeye özen göstermiş olsa da Biden'ın aldığı aksiyonlar Türkiye'de tam da şu yukarıdaki sözleriyle uyumlu şekilde hareket ettiğini işaret ediyor. Örnek mi? Ankara'ya gönderdiği siyaset kökenli yeni büyükelçinin işe başlar başlamaz muhalefet liderleri arasında mekik dokuması. Ekonomiyle ilgili gerekçeler iki bin on sekize göre farklılık arz ediyor. Ekonomiyle ilgili duruma bakınca tam olarak öyle olmasa da iki bin on sekizdeki dinamiklerin tersi bir durum olduğu yorumu yapılabilir. İktidar açısından seçimlere daha rahat bir ortamda girebilmek için enflasyonun ateşini düşürmek, sabit ve dar gelirli milyonları enflasyona ezdirmemek adına adımlar atmak önem taşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'ndaki ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli ile son görüşmenin ardından ekonomik verilerin iki bin yirmi üçün ilkbaharında daha iyi olacağına dair yaptığı açıklamalar, o görüşmede seçimlerin vaktinde yapılması yönünde bir eğilimin ortaya çıktığına işaret ediyor olabilir. Büyük projelerin devreye girmesini beklemek. Seçimlerin zamanında yapılacağı tezini güçlendiren iki gerekçe daha var. bir. Milyonlarca insana hayal bile değildi, gerçek oldu dedirtecek türden büyük bazı projelerin iki bin yirmi üç başında devreye girecek olması. Örneğin Karadeniz gazının evleri ısıtmaya başlaması, yerli otomobilin yollara çıkması vesaire.
iki. Nisan ayında meclisten geçen seçim kanununun uygulanabilmesi için anayasaya göre üzerinden bir yıl geçmesi gerekliliği. Uluslararası dinamiklerin Türkiye'de iktidar değişikliği için yaptığı hesapları boşa çıkarma adına seçim takvimine dair sürpriz etkisini her daim akıllarda tutmakta fayda var. Ancak şu an için diğer bütün dinamikler seçimlerin zamanında yapılacağına işaret ediyor. Mehmet Hacet.